Hızlı bir başlangıç yaptım değil mi bu sefer? At bakayım. Bunu atmama gerek var mıydı? Avcıyı bu arada bugün çıkmış, ben fark etmedim lan. Nasıl çıkardıysak artık. Bu niye mal mal yürüyor? Tek atıyor yani. Aha, Pekka mı çektin? Of. Ben bunu nasıl öldüreyim oğlum şimdi? Ölümsüz bu ya. Prensi niye oraya koydum la? Neyse bir şey olmaz. Biraz daha uzaktan koyabilirdik yani. Vur lan bir kere vur. Aferin. Bir kere bile vurması çok iyi. Şerefsiz bombacı. <laughs> Tamam, çok iyi damage attık bu arada. Şunu koysam ben koç binicisini oynamayı bilmiyorum ki ya. Neyse koyarız. Aha. He, şey gibi. Biraz domuz binicisine benziyor. Bir de domuz binicisiyle şeyin karışımı gibi bir şey. Pekka'yı tekrar öldüreceğiz. Anasına vuruyor çünkü pek. Anasına vuruyor milletin Pekka. Ne diyorum ben ya? Anasına vuruyor ne oğlum? Öldür şunu lan. Bak öldüremeyecekti. Ya Dark Goblin'i var ya seni. Şuraya sarmaşık atan mı? Gerek yok ya. Var ya da gerek. Şey yok. Neyse ben bu maçı alacağım gibi. Ama hemen öyle düşünmeyin. Fena comeback atar bazen. 2 saattir mini Pekka'yı kullanmıyor muyuz lan biz? Evet, sarmaşığı neden onun için koydum? Çünkü yani o kuleye vurması bile bizim için çok. Ana. Bak. Hiç düşünmedim. Tamam vur vur vur. Vurun. Tamam vur vur vur. Abici iskeletleri de vurun. Tamam çok iyi. Şuraya bir tane bir şey yani koç binicisi. Sen şurada dur ya. Ne sıkıyorsun millete? Vur! Aferin sana be. Vallahi bu eli net kazandık ha. Zaten 15 saniye kaldı. Şöyle. <laughs> Pekka'ya gıcık oldum ben. Zaten Pekka. Okey. O da bıraktı oyunu. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Daha fazla Clash Royale istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay. 3 dakika oldu video. Çok kısa. <laughs> Ama benim için attım bu videoyu.